Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugünkü videomuz muhabbet kuşlarında bilezik kullanımı. Ben muhabbet kuşu yavrusuna bilezik takacağım. Takarken de sizlere göstermek istedim. 2021 yılına ait bileziklerim geldi. Şu şekilde netlerse kamera göstereyim size. Netleyebildim. 2021 yılına ait bileziklerin rengi mor arkadaşlar. TKF'ye ait, yani federasyona ait bilezikler değil, ben kendim yaptırdım. Bu bileziğin üzerinde en başta Türk bayrağımız var. Sonrasında ismim, cep telefonu numaram, 2021 yazısı ve kuşun 2021'de kaçıncı yavrum olduğunu gösteren 001, 002 diye devam eden bilezikler. 2021'de yuvadan atlayacak ilk kuşumuza da bileziğimizi takacağız. Birazdan size zaten bu bilezik takımını nasıl yapıyoruz bunu göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi yuva bomboş. Dişi de erkek de yuvada yatıyor. Yavruları besliyor. Şakir de bakıcı bir kuş. İkisi beraber genelde yuvadalar. Hatta siz görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın delikten bakıyor. Yuvalı kontrol edelim. Kaç yumurta var, kaç tanesi çıktı. Göstereyim size. Şimdi böyle çıkıyor ama aklı fikri de yuvada bakın. Girmek de istiyor. Ben uzaklaşınca hemen. Çok rahatsız etmeden. 5 yumurtanın şu an ikisi çıktı. Şakir bir dakika oğlum.
Kapatayım yuvayı. Tekerle zor oluyor. Şimdi yavrularımızı aldık. Şurada benim bir alanım var. Orada fazla vakit kaybetmeden çekim yapayım. Bugün taktığımız bilezikli yavrumuz. İlk yavru bu. Bugün 6. günü. 8 Aralık'ta çıktı. Anne güzel besliyor. Şöyle göstereyim. Ya kursağı hep dolu. Hiçbir sıkıntı yok. Bu kuş da yeni çıktı. Aralarında 4 gün var. 12'sinde biri, 8'inde birisi çıktı. Yani muhtemelen bu 3. yumurtanın. O yüzden yumurtalardan bir tanesi boş diye düşünüyorum. Tam bu şekilde sizlere gelişim videosunu da çekeceğim ben. Şu an sesi paşa yapıyor. Anne yapmıyor arkadaşlar. Yavrularımızı yuvaya, yumurtalarımızı koyalım. Yani 5 yavrunun 4'ü çıkacak gibi görülüyor. Yakın çekim alayım sizlere. Kafasını koydu yatıyor maşallah subhanallah. Annelerini kızdırmadan yuvaya koyalım. Kuşlarınızı siz bu şekilde çok fazla rahatsız etmeyin. Kuşun huyunu biliyorsanız eğer bu şekilde kontrolleri sık sağlayın. Yoksa kıskanç bir muhabbet kuşu yumurtaları kırabilir. Bu kuşlardan aldığım ilk kuluçka, ikisini de ilk defa işe atıyorum. Şakir daha 1 yaşında. Muhtemelen Çimen de 1,5 yaşlarında. Burada yan taraflarında da benim Show Jumbo ve Jumbo muhabbet kuşum var. Paşa'yı biliyorsunuz zaten. Paşa bu yeşil olan. İkisi de vasıflı, kaliteli kuş. Ya kalem gibi baksanıza maşallah subhanallah paşa. Lady de gerçekten vasıflı bir kuş. İkisinin yavrusunu alırsak eğer alabilirsek çok güzel yavrular çıkacak. Günlük bu şekilde. Mamalarını hazırlıyorum ben. Aşağıda tabanda görüyorsunuz. 8 saat sonra falan da alıyorum. Mamayı düzenli olarak veriyorum. Yuvaları küçüktü, ufaktı. Kafes ufak olunca sorunlar da büyüyor. O yüzden böyle dev büyük bir kafes koydum. Gerçekten büyük. Kuşların şov olduğunu düşünürseniz, jumbo olduğunu düşünürseniz kafes büyük. Kafese alışmaları biraz zaman alacak. Erkek zaten kızgın. Dişi de kızgınlaştığı zaman bu kuşlardan da rahat bir şekilde yavru alırız.
Akvaryumlarla ilgili de isterseniz yorumlara yazın, sizlere dönem dönem video atayım. Bakın gerçekten büyüdüler. Artık eş ayrımını yapmam lazım ama biraz daha arada ufak kalanlar var. Onların da büyümesini bekliyorum. Bunların dışında bizim bir de sultan papağanlarımız var. Sultan papağanları da yaklaşık yani 4 Aralık'tan itibaren benim gördüğüm çiftleşiyorlar. 15. gün falan yumurtaları geliyor. Yakındır yumurtaları gelmesi. 2 ile 4 arasında yumurta yapıyorlar zaten. Sultanlardan da yakında yumurtamız gelecek. 3 çift ile hobiye devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de yorumlara kaç çift muhabbet kuşunuz var ya da kaç çift kuş besliyorsunuz, hangi türleri besliyorsunuz yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu videoyu beğenip yorum yaparak kanala da abone olup bildirim butonunu açarsanız YouTube'un bu videoları sizlere önermesi ve sizin de karşınıza çıkması daha kolay olacak. Kanalın büyümesi için bu kısım da önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.